Şimdi herkes merhaba. Ben saçımla ilgili konuşacağım. Şu saçımdaki boya ile konuşacağım daha doğrusu. Ama herkes diyor ki çok günah yaptırmışsın. Ne alaka? Tamam hadi alakasına bir şey demiyorum ama yani tamam günah biliyoruz. Yani herkes bildiği gibi. Ama yani ee, onlara ne? Yani benim saçım, benim kendim, annem dedi yapalım mı diye, kuaför de dedi. Yani size ne? Size ne yani? Tamam günah olduğunu ben de biliyorum yani de. Allah da biliyor da size ne? Yani tamam Allah'ın yaptığı saçla kalsak daha güzel ama yani bilmiyorum artık. Size ne diyeceğim? Galiba işin içinden böyle çıkacağım. Nasıl? Güzel mi? Neyse. Diyenlere diyorum.